Dila, Hüseyin. Biz bugün nereye gidiyoruz?
Geri dönüşüm fabrikasına gidiyoruz.
Depoya.
Evet.
Evet.
Geri dönüşüm fabrikasına gideceğiz.
Evet, çevremizle ilgili geri dönüşüm fabrikasına gideceğiz.
Bu geri dönüşüm. Evet.
Bugün
Evet.
Atık petlerimizi, plastiklerimizi hepsini geri dönüşüm fabrikasına vereceğiz.
depoya gideceğiz.
Evet.
Çevremizi koruyacağız arkadaşlar, değil mi Dila?
Evet. Çevremizi koruyoruz.
Evet.
Çak.
Çak.
Bu atıkları geri dönüşüm yerlerine atacağız değil mi Dila?
Çak Dağhan. Hadi Dila doldur. Hadi Dağhan koyun içine.
Depoya gideceğiz.
Hadi koy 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 koy.
Hadi bakalım. Koyun hepsini.
Koy kızım, koy koy koy.
Aferin.
Aferin Dağhan'ıma, koy. Koy. Cam şişeleri de koy. Dila o cam şişeyi de ver kızım.
Aferin size. Aferin Dila.
Aferin sana babacığım. Ver onu da daha.
Şimdi gideceğiz. Bakalım Dila.
Dila, geri dönüşüm fabrikasında rica edelim mi? Kepçelere binmek için rica edelim mi?
Dila kepçeye mi bineceksin yoksa?
Evet. Hadi gidiyoruz.
Bakalım kepçeye bile.
Ay bu değil oğlum, bu değil.
<laughs> Dila Dağhan kumandayı da atıyor.
Sadece geri dönüşüm olanlar. Petler, plastikler, her şeyler, tamam mı?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi gidelim. Çevremizi koruyalım. Hadi gidelim.
Evet.
Nereye geldik?
Dila.
Geri dönüşüm fabrikası.
Depoya.
<laughs> Evet.
Geri dönüşüm fabrikası kızım. Geri dönüşüm fabrikası. Şimdi petlerimizi...
Hadi Dila buradan petlerimizi almıştık ya evde petlerimiz. Efendim. O ne? Bir şey değil anneciğim.
Kap.
Bak. Petlerimizi aldık evden. Evet daha köpek var orada.
Dila,
Gördün mü?
ben kepçeyi kullanmak için izin aldım biliyor musun?
Dila babayla kepçeye binecek misin?
Babanın ehliyeti var kızım.
Evet. Kepçe ehliyeti var.
Anne, gerçekten ben korkuyorum.
Efendim. Neden? Korkulacak bir şey yok. Ne oldu?
Dila.
Hadi.
Aa Dila köpeklere bak, Dila köpeklere bak.
Köpek de var Dila.
Evet Dila gel. Gel kızım.
Babanın elinden tut, korkma.
Hadi yürü, yürü. Bak burada Dila paletler var. Burası geri dönüşüm fabrikası. Burada paletlerin hepsi geri dönüştürülüyor arkadaşlar.
Dila.
Bak buradakiler de petler.
Evet Dila bak.
Şimdi petlerimizi
Burada da pet.
Burada da petler var.
bunların içine atacağız, tamam mı? Dila.
Dila burada petler varmış.
Evet.
Petlerimizi bu çuvalların içine atacağız, tamam mı?
Hadi atalım
Tamam.
Bunlar hepsi bize geri dönüşecek.
bakalım Dila.
Tekrardan geri kullanacağız, tamam mı kızım?
Baba bana da ver.
Dila da atsın.
Sen de at kızım.
At.
Hop.
<laughs> Dila atamadın.
<laughs> Sen babaya ver, baba atsın.
Heh.
Sen babaya ver.
Aynen babaya ver. Baba plastik geri dönüşüm yerine atsın. Evet.
Çevremizi koruyalım değil mi?
Evet Dila aferin.
Plastiği de ver.
Dağhan da verecekmiş.
Daha, al sen ver bana daha. Ver babaya.
Atacak galiba. Dağhan.
Çöplerimizi yere atmıyoruz, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Evet Dila. Çöpleri geri dönüşüm yerlerine atıyoruz. Dağhan ver.
Evet.
Evet attık hepsini.
Naylonumuzu da, bu naylon da geri dönüşür biliyor musun?
Anne, bunun annesi bu da çocuğu.
Evet onu da efendim. Evet. Annesi gelmiş çocuğuyla.
Annesi düşmüş yere herhalde.
Evet Dila yere düşmüş ya.
Dila hadi gel bakalım. Dila.
Hadi gidelim.
Evet ya, yere düşmüş.
Dila gel.
Hadi gidelim bakalım başka neler var
Dila gel bakalım.
Anne.
Gel bakalım.
Dila. Efendim.
Annesi kafamı çarptı.
Olabilir anneciğim ya.
Dila bak, bunlar da konteyner taşıyorlar kızım. Bunlar geri dönüşüm fabrikası arabaları, tamam mı kızım? Bak bunlar da
Evet.
Arabalar.
topluyorlar. Hepsini geri dönüştürüyorlar, tamam mı?
Ben de böyle dönüyorum.
Bu fabrikada her şey geri dönüşülüyor.
Evet Dila, geri dönüşülüyor burada her şey efendim.
Anne.
Aa, kuşlara bak Dila.
Hadi gel kızım gel.
<laughs> Bir sürü kuş varmış.
Gel.
Ben de böyle çok seviyorum.
<laughs> Gittiler.
Bak Dila, burada da arabalar. Dila bak. Bak bu arabalar da bütün etraftaki hepsinin geri dönüşüm
Anne.
Efendim.
fabrikalarının atıklarını getiriyorlar buraya.
Ben de böyle çok seviyorum.
Evet anneciğim.
Gel.
Hadi bakalım gezelim.
Baba, ayağımda bir şey var.
Efendim baba.
Ne var ayağında?
Efendim baba. Bu ayağında mı? Tut babayı tut.
Ne olacak ayağında anneciğim, sen öyle hissediyorsun. Taşa basıyor ya, o zannediyor ayağında galiba. Biraz ince ayakkabı, sen bot giymedin.
Kaç.
Sana bot giyin dedi.
Bas bakayım.
Sen giyinmedin. Hadi kepçenin olduğu yere gidelim mi?
Evet.
Hadi gelin kepçenin olduğu yere gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Tanıta tanıta gidelim. Bak bunlar hepsi Dila, devasa arabalar.
Evet.
Bunlar hepsi geri dönüşüm arabaları.
Kocamanlar Dila. Evet Dağhan, gördün mü?
Aa Barzo, kepçeye geldik.
Efendim? Evet. Kepçeye geldik. Kocaman bir kepçe var Dila burada. Dila nasıl büyük deme, gördün mü?
Bak şimdi Dila ile beraber. Dila gel bakayım bir. Dila yanıma gel kızım. Yanıma gel kızım.
Anne.
Şimdi bu kepçeyle
Efendim.
Ben de böyle seviyorum.
buradaki geri dönüşüm kartonların hepsini toplayacağız önce.
Burada da kartonlar var.
Tamam mı?
Evet.
Burada karton geri dönüştürülüyor. Burada metaller geri dönüştürülüyor. Burada da tenekeler geri dönüştürülüyor. Yani bu firmada her şey geri dönüştürülüyor.
Evet.
Tamam mı kızım?
Evet.
Biz bugün izin aldık buraya girmek için. Doğru mu?
Evet.
Evet, depoya geldik şimdi.
Evet, burada arkadaşlara hem geri dönüşüm.
Çünkü biz uyandık, erken de depoya geldik.
Evet.
Evet.
Hadi şimdi hazır mısın?
Hazır.
Kepçeyi kullanmaya hazır mısın?
Kepçeye bindi.
Çak.
Hadi bakalım.
Daha çak.
Aa, sen de çak.
Tamam.
<laughs>
Ben çakmadım.
Tamam. Hadi gelin bakalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Hayır.
Oy kocaman Dila baksana.
Dila baksana, kocaman Dila. Şöyle bir fotoğraf çekilelim mi Dila?
Kocaman Dila, şuna. Şuna
Evet.
Hadi gel şöyle fotoğraf çekelim.
bak.
Şöyle ellerini şöyle yap. Şimdi Dila, şimdi babanın ehliyeti de var.
Hadi.
İzin de aldık kepçeyi kullanmak için.
Evet. Kepçe ehliyeti var.
Tamam mı kızım? Bize bugünlük akşama kadar izin verdiler. Tamam mı kızım?
Hadi bakalım Dila.
Hem geri dönüşüm
Biz çünkü uyandık.
yapılmasını bütün dünyaya göstermek için
Baba,
Evet.
dünyanın...
çünkü biz uyandık.
Evet, uyandık kızım. Bak Dağhan da uyandı.
Lan sen de binecek mi kepçeye? Kepçeye binecek misin?
Başlayalım mı?
<laughs> Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Hadi gelin bakalım buraya. Gel baba seni çıkarsın ilk baş. Berfo sen şurada şu tarafa dur istersen.
Tamam.
Tamam mı? Ya da şu tarafa geç.
Hadi Dila.
Şu tarafa daha güzel olur. Gel burada önce bizi izle.
Buradan buradan size aynen.
Dila gel kızım. Gel babacığım beraber binelim.
Hayır.
Gel gel babanın yanına gel gel.
Babayla kucağına al. Babanın kucağına.
Dila ama arkadaşların hepsi biniyor buna ha, sen biliyor musun?
Dağhan binsin Dağhan.
Ha daha gel sen binelim. Daha Dila gelmesin gel.
Dağhan bin.
Gel. Hoppa.
Dağhan gitti Dila. Sen niye binmiyorsun? Bak. Korkulacak bir şey yok ki bak bak.
Dila baksana ne kadar güzel.
Bak baban yanında. Korkulacak bir şey yok ki. Dağhan bak Dağhan'a.
Çalıştı çalıştı çalıştı.
Dila baba çalıştırdı. Dur gördün mü? Dağhan.
Bay bay.
Dağhan bay bay. <laughs> Dila. Dila. Binecek misin sen de?
Hadi gel babanın kucağında kal he.
Babanın kucağına bin kucağına.
Buraya oturalım, babanın kucağında kal, tamam mı? Hadi gel.
Hayır.
Hoppala. Gel.
Hayır gelme.
Bak baba sana göstersin. Bekle baba sana göstersin, gel gel.
Dila gel gel bak bu. Dağhan gel. Bak şimdi baba ne yapacak bak bak. Gelin bu yanıma.
Gel bak.
Dila bak bak öyle oturacağım babanın yanında.
Geliyor musun? Gel. Kucağıma geleceksin.
Hayır gelmeyeceğim.
Kucağıma geleceksin.
Anneciğim bir şey yok, babanın yanında oturacaksın sen. Bakalım. Bakalım nasıl kullanabilecekler mi? Vay canına. Yavaş.
Dila çok güzel.
<laughs> Baba.
Dila gel.
Gel yanıma. <laughs> Aa, Dila inmiş oradan. <laughs> Ha, bir şey yok bak. Bak baba ne yapıyor? Ya bak baba gidiyor. Kartonları temizlemeye. Siz binmediniz Dila ya. Ben Dila bindi zannettim ama o da binmemiş. Korkmuş. Sesten korktular. Bak köpek de gidiyor. Bak Dila baba kartonları düzeltiyormuş. Dila baksana baba ne yapıyor Dila, gördün mü? Dila şok oldun değil mi? Baba ne yapıyor? Baksana kepçeyi kullanıyor baba nasıl? Tamam bak bak bak. Gördün mü?
Baba.
Bağır baba.
Baba olur.
Baba duymuyor bizi Dila. Duymuyor bizi.
Baba kepçeler onlara yok.
Evet Onları da al de, onları da al.
Baba çöplerin onları.
Onları da al.
Onu birazdan al onu.
Evet, evet. <laughs>
Onları biraz al onları.
Dila bak bak babaya bak neler yapıyor baba. Hele babaya.
Baba onun üstlerini al.
Ne diyorsun? Bak baba.
Onun üstlerini çöplerin yanına al.
Evet alsın onları. Bak aldı.
Anne kuşlar da gidiyor.
Evet kuşlar da gidiyor.
Ay, evlerinden gidiyor.
Evlerine gidiyorlar anneciğim. Gördün mü kuşları da?
Ellerim o kadar dondu ki.
Ay dondu mu? Anne. Hadi şimdi gideceğiz zaten. Akşam oldu gideceğiz şimdi. Ya baksana baba ne yapıyor ya? Bak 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 nasıl dönüyor. Dila Dila. Dila bak nasıl dönüyor Dila, gördün mü? <laughs> Dila baba ne yapıyor? <laughs> Dila gördün mü? <laughs> Dağhan binmek istiyor musun?
Daha korkma korkma baba sadece yapıyor.
Sen de binmek istiyor musun yoksa korkuyor musun? Ağlama ağlama.
Ama sen daha sen çöplerden korkuyorsun korkuyorsun.
Evet. Bak baba geliyor bu tarafa.
Baba çöplerin yanına onları da.
Evet.
Evet yaklaş yaklaş.
Yaklaş biraz daha yaklaş. Evet evet.
Evet onların üstüne onların.
Kapanıyor şimdi. Kapanacak şimdi. Dila baksana ya. Baba nasıl kullandı Dila, gördün mü? Kapandı. Hadi gelin babanın yanına gidelim. Gelin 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 baba bakalım. Efendim. Dila gelin gelin. Gel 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 baba. İnsin bakalım.
Ya çok zevkliydi.
Aa! Tebrik ederiz Dila, bak baba geldi.
Çok güzeldi kızım. Hadi gelsene beraber yapalım. Bak bu anı bir daha yakalayamayız.
Evet.
Bir geri dönüşüm firmasındayız. Akşama kadar ne yaparsak yapalım bize kimse karışmayacak. Hadi gel kızım.
Hadi bir süreceğim mi sen de?
Baba hayır.
Gel senin şu Bak bunlar paletler kızım, tamam mı?
İstemiyor. Korkuyor Dila.
Bak görüyor musun paletleri?
Evet oynuyorlar. Dila.
Tekerlek olsaydı patlarlardı.
Dila. Ne yapacağız şimdi ya?
Ellerim o kadar dondu ki baba.
Gel bakayım baba ellerini çeksin. O üstünü. Elleri donmuş.
Ne oldu? Elleri mi dondu? Dur.
<laughs>
Isındı. Dila, hadi gelin şimdi bakalım başka hangi malzemeler varmış burada.
Hadi bakalım bay. Başka ne yapacağız Dila bakalım.
Şuna binelim.
Arabaya mı?
Arabaya da ama arabaya binmek kadar sadece kepçe için izin aldık. O da benim ehliyetim olduğu için izin aldık kızım. Bak baba ehliyetini göstersin.
Arabaya binemez miyiz?
Bak babanın ehliyeti olduğu için.
Kocaman araba Dila ya, gördün mü?
Bak babanın ehliyeti olduğu için.
Kepçe de kocaman.
Görüyor musun ehliyetimi? Ehliyetim olduğu için bana izin verdiler.
Dila.
O da senin için izin aldık ama sen bilmiyorsun kızım. Ne yapayım?
Evet Dila, korktun sen, niye bilmiyorsun?
Arkadaşlar da hem bakacaktı, göreceklerdi. Geri dönüşüm tesisini göreceklerdi.
Niye binmedin Dila? Korktun mu? Ama korkacak bir şey yok ki.
Aa, bu yazı kıyılmış galiba.
Bak Dila gel, bak baba göstersin sana gel. Dila gel kızım, baba sana göstersin. Bak gel.
Gel bakalım baba ne göster.
Bu ataşmanlar ne işe yarıyor biliyor musun kızım? Şu ataşmanlar var ya, gelen metalleri, gelen kartonların, kağıt kartonların hepsini
Bu ataşlar.
Evet.
arabalara yüklemek için, tamam mı kızım?
Baba o kadar büyük ki.
İnsanlara yardımcı oluyor.
Kocaman Dila, kocaman ya.
Kolaylık sağlıyor insanlara. Evet.
O
Evet kızım.
Çok.
kadar büyük ki.
Evet kızım, devasa bir şey.
Evet, çok büyük.
Zaten benim ehliyetim olmasaydı bunu kullanamazdım ki.
Çok büyük Dila.
Baba o kadar büyük ki. Oy.
Ay, ay yavaş kızım.
Ay yavaş yavaş.
Dila. Dila, şimdi başka ne geri dönüştürüyorlar bakalım mı?
Hadi. Bakalım, hadi bakalım.
Hadi ayrıştırma yerine gidelim.
Hadi gidelim Dila.
Plastik geri dönüşümleri varmış.
Evet Dila, gördün mü?
Ya bunları da tabii bunun içine atılıyor bunlar.
Onların içine mi atılıyor? Buraya atılıyormuş Dila bunlar
Bunlar da bunun içine
Ben de
da.
atılıyor.
içine atmak istiyorum.
Hadi gel, gel. Aa, sen de mi atacaksın? Gel.
Bir şey ver Dila'ya. Dila da atsın içine.
Bak büyük olanlar da o tarafa gidiyor, ayrıştırılıyor. Hadi beraber tut atalım.
Evet atıyor.
Hadi hop hop hop.
Aferin.
Hadi gelin.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gelin bakalım.
Baba koş.
Koşun bakalım, koşun. Dila başka neler var burada ya? Kocaman burası.
Koş hadi.
Dila. Gel bakalım başka neler var. Daha gördün mü?
Metro.
Evet efendim.
Burada daha geri dönüşüm şeyleri varmış.
Gerçekten mi? Ne var?
Çabuk gelin gelin. Gelin bu tarafa gelin.
Gelin bakalım Dila. Ne var burada daha Dila?
Bak Dila, normalde burası yasak. İçeri girmek yasak kızım.
Evet.
O yüzden bize izin verdikleri için ama bakabiliriz sadece, tamam mı?
Yasakmış.
Çok dağıtmamamız lazım.
Evet, bakabiliriz.
Bak Dila, mesela burada pet şişeler varmış.
Bunları atıyorlarmış buraya Dila.
Evet.
Bir sürü var burada Dila.
Ben de atmak istiyorum.
Bak evimizde kullandığımız yağ petleri var ya Dila.
Evet.
Bunlar buraya, hep buraya.
Baba ben de atmak istiyorum.
Geri dönüşüme geliyor buraya.
Tamam. Aa, bu da varmış. Hadi bakalım.
At bakalım Dila.
Kola.
Kola şişeleri, her şey buraya. Geri dönüşüme
Evet.
Hadi.
geliyor Dila.
Evet, geri dönüşüme geliyor hepsi. Hepsi geri dönüşülüyor. Bak burada da ilk başta baktığımız gibi kızım gel.
Burada da köpekler var.
Bunları bütün dünyaya göstermek için kızım gel.
Biz uyandık. Değil mi anne? Biz uyandık.
Evet anneciğim.
Gel babacığım gel. Bak.
Geri dönüşümün daha çok ilerlemesi için, dünyaya faydalı olmamız için etrafı kirletmememiz lazım, değil mi kızım?
Evet. Evet anneciğim.
Bak burada da paletler falan var. Hani kırık olanlar olsun, hepsi geri
Evet.
Bunları adam mı?
dönüştürülüyor. Bak buradakiler de geri dönüştürülüyor.
Baba,
Hepsi
Efendim kızım?
bunları adam mı yaptı?
Tabii tabii, hepsini onlar yapıyorlar. Amcalar bize izin verdiler.
geri dönüşüm. Yağmur başladı galiba.
Amcalar bizi yardım etti mi?
Yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağıyor gibi.
Dila hadi gel şu tarafa
<laughs>
Anne.
da bakmaya gidelim. Yağmur yağıyormuş kızım, gel.
Hadi çabuk alalım, çabuk.
Yağmur yağdı baba, hadi koş.
Berfo hadi şu tarafa da şunları da çekelim ondan sonra hadi.
Hadi evet, hadi onlara da bakalım, hadi çabuk.
Baba.
Gitmemiz lazım. Akşama kadar izin verdiler. Çıkmamız lazım.
Aa Dila gel. Dila gel bak, gel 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 gel, koş koş gel gel. Berfo gel gel, burada da varmış gel.
Allah.
Gel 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 gel, çabuk çabuk bakalım.
Çabuk çabuk çabuk.
Bak Dila buradan bakalım hızlı bir şekilde.
Geç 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 geç.
Dila bak burada da ne varmış Berfo.
Dila'nın şapkasını kapat.
Bak burada da pencere etrafları var ya, hepsi onlar da geri dönüştürülüyor Dila.
Aa evet. Dila baksana.
Dila bak bunlar da geri dönüştürülüyormuş. Hadi gidelim. Hadi yağmur yağıyor, kaçın.
Koşun, yağmur yağıyor. Koşun koşun.
Gel gel gel, şapkanı takayım gel.
Çabuk Dila, yağmur yağıyor. 1, 2, 3 içeriye.
2, 3, koş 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 koş.
Koşun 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 koşun. Koşun koşun. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Çabuk çabuk.
De çevremizi koruyalım değil mi Dila?
Evet.
Çevremizi koruyalım, temizleyelim. Arkadaşlarımız hepsi geri dönüşüm yerlerine katkıda bulunsunlar değil mi kızım?
Evet arkadaşlar.
Çevremizi temiz tutalım değil mi Dila?
Plastikleri, camları, geri dönüşecek her şeyi geri dönüşüm yerlerine bırakmalıyız.
Ha. Evet, evet kızım, çevremizi temiz tutmalıyız değil mi Dila? Aferin.
Evet.
Arkadaşlar yağmur yağdığı için daha fazla çekemiyoruz.
Evet.
Birazdan yağmur bittiği zaman tekrardan çekmeye devam edeceğiz değil mi kızım?
Tekrar çekeriz biz burayı.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.